Selamlar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün harikulade on numara beş yıldız bir çizgi romanla karşınızdayız. E, bu eseri Türkiye'ye, Türk okuruna kazandırdığı için Komik Şeyler Yayıncılığa ne kadar teşekkür etsek az. E, ben bir çizgi roman okuru ve koleksiyoner olarak gerçekten kendilerine çok teşekkür ediyorum bu eseri bastıkları için. E, ben bir solukta okudum ve çok beğendim. E, sizin de okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Önce kitabın materyalinden bahsedeyim arkadaşlar. üç yüz gram e, kuşeye mat telefonla e, gümüş yaldız yazıyla kapak, yani e, Afro Samurai yazısını gümüş yaldız basmışlar. Sıcak yaldız deniyor matbaa teriminde, argo kullanayım. E, iki yüz on iki sayfa mıydı? üç yüz on sekiz sayfa, üç yüz on sekiz, üç yüz on dokuz sayfa e, Afro Samurai çizgi romanı arkadaşlar. Tabi e, siyah beyaz kuşe kağıda sanırım e, yüz otuz gram olabilir ya yüz otuz yüz on gram kuşeye basılmış Afro Samurai çizgi romanı. Takashi Okazaki'nin e, eseri. E, animesi de var bu eserin. Yani ben okuduğum zaman çok beğendim, çok sevdim. Çok fazla spoiler vermeyeceğim size arkadaşlar. Çünkü okumanızı istiyorum. E, siz bir an önce alın, tüketin ki bu eser sürekli ülkemizde basılsın, devamı gelsin. Ama şu kadar söyleyeyim size. Yani Kill Bill filmini sevdiyseniz izleyip de e, bu filmi de seveceksiniz. Ve de bir film daha önereyim size. Bu kitabı okuduktan sonra ya da okumadan önce bin dokuz yüz seksen yapım. E, internette var Shogun Assassin filmi. Onu da bir izleyin arkadaşlar. Ondan sonra e, bu kitabı okuyun. Dediğim gibi edinin, koleksiyonunuza katın. E, kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar.